Göreve geldiğimizde Kızılay ile ortak bir protokol neticesinde aşevimiz vasıtasıyla günlük yaklaşık 300 haneye aş desteği sunmaktaydık. Fakat daha sonra ne olduysa Kızılay bizimle yapmış olduğu protokolü sonlandırdı. Fakat biz bundan sonra kendimiz bu anlamda bu görevi devam ettirmeye başladık. Şu an yaklaşık 300 olan sayıyı 900'lere çıkardık. 2025 yılında da bunu hep beraber binli rakamların üzerine çıkararak Denizli halkına bu anlamda ihtiyacı olanlara da ulaşmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde evde bakım hizmetlerimiz daha önceleri bir şirket vasıtasıyla yürütülmekteydi. Bunu daha sonra hem gerek personelden hem de gerekse yaşadığımız zorluklardan dolayı bunu kendi bünyemize aldık ve şu an gayet güçlü ve iyi bir kadroyla da bu hizmeti vermeye devam ediyoruz. Aynı zamanda fen işleri ekiplerimizle Denizli genelindeki yaşanan yol sorunlarına ve kaplama sorunlarına
Belediye meclisindeki bir konuda sen küsme deyince mesela Kızılay'da Büyükşehir'e küsmüş. Ben öyle anladım. Neden? Nuri Bey dedi ki mecliste aşevi yapıldı. Seçimden önce Osman Bey'le açılışı yapıldı.
Evet. Yapıldı.
Seçimde belediye başkanı değişti. Kızılay protokolü iptal etmiş. Şimdi belediye, Büyükşehir Belediyesi artık aşevini kendi 300-400 kişilik bir ekiple kendi başlamış.
Orada sıcak yemek giden vatandaşın suçu ne?
Vatandaşlara şimdi bunu soralım. Bunu soralım. Neden Kızılay protokolü iptal etme CHP'li belediye seçimi kazandı diye ki görünen bu.
Aşamasına geldi.
Şimdi bu hoş değil. Ben de burada en büyük etken, evet birinci programda dedik belki küserler kızarlar ama Kızılay İl Başkanı AK Parti İl Başkan Yardımcısı oluyorsa bu kararı alması yani ama şaşırmıyorsun.
Doğal olmaması lazım.
Neden?
Doğal olmaması lazım.
Kızılay İl Başkanı, şimdi AK Parti il yöneticisi, şimdi toplantı yapılıyor ilde örneğin. Aşevi CHP'li belediye ile programlar nasıl gidiyor? Yapmaz yani. Çünkü Kızılay, evet partide yönetici olmak kişinin keyfi işi ama bir Kızılay İl Başkanı'nın bu protokolü iptal etme sebebi siyasi olmamalı. Eğer siyasi mi değil mi bunu Kızılay açıklamalı. Demeli ki Büyükşehir bizim şunu engelledi, bunu engelledi, araç vermedi, yer hani bir şey söylemeli ki Nuri Bey de ona cevap versin. Şimdi ortada bir muallak var. Şimdi benim kendi görüşüm bu. Nuri Bey bunu açıkladı. Şimdi ben düşünüyorum Kızılay bunu neden iptal edebilir? Şimdi Kızılay Başkanı'na bakıyorum. Yücel Güngör'ün yönetiminde bir isim. Siyasi görünüyor. Nuri Bey de sebebini bilmiyor. Çünkü açıklaması o minvaldeydi. Yani sebebini o da bilmiyor.
Yani bir büyükşehir meclisi artık bizim nasıl son aylarda grup partilerin genel başkanları artık grup toplantılarında her söylediği ülke gündemine daha çok daha çok takip ediliyorsa bizde de artık büyükşehir meclisleri daha önemli olmuş. Siyasi söylem, haber konuları daha çok çıkıyor. Ben takip etmiştim. Yani bayağı malzeme çıktı aslında Denizli gündemiyle ama işte bunlar sadece meclis salonunda kaldı. Tabii biz de programı geç yaptığımızdan bunları konuşamadık ama.
Kıymetli Denizli hemşerilerim, sizlere Bayramyeri Meydanı'ndan sesleniyorum. Yaklaşık 8 ay öncesine kadar bu meydanda Kızılay'ımızın kan toplama aracı bulunuyordu. Günlük 60 ünite kan topluyordu. Büyükşehir Belediye'mizin aldığı kararla Gazi İlkokulu'nun karşısına kaldırılan bu araç bugün sadece 25 ünite kan toplayabiliyor. Her gün için 35 ünite kaybımız var. Bu siyaset üstü bir mesele. Partiler üstü bir mesele. Ben Büyükşehir Belediye'mize sesleniyorum. Bu aracı lütfen tekrar Bayramyeri Meydanı'na geri getirelim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Ankara'mızı başkent ilan etti. Ankara'nın göbeğinin adı Kızılay Meydanı. Denizli'nin en önemli meydanı olan Bayramyeri Meydanı'nda eğer bizler 20 metrekare bir Kızılay aracını barındıramazsak bu Denizliler olarak hepimizin ayıbı olur. Ben sürekli düzenli bir kan bağışçısı olarak siz hemşerilerime sesleniyorum. Kış aylarında kan bağışımız azalıyor. Lütfen duyarlı olalım. Hepimiz Kızılay'ımıza kan bağışında bulunalım.